Beyza ile başlıyor. Lazareva ilk tercih oldu. Futbol salonunda. altı Kübra Akman. yedi ile başlamayı tercih etti Giovanni Guidetti. on sekiz Zehra Güneş. Karşılayan Helena Cazaute oldu. Ona doğru yükseltiliyor. İkili blon çaprazına. Lazareva çaba harcadı. Uzelas'tan servis. Biraz zorlandılar. Filesi mücadelesi sonrası top Zeren alanında kaldı. Saliha Şahin bloğun üzerinden vurdu. Saliha kullandı servisi. Servis de hata. Zehra e, Zeren Spor'da. Eylül Gatina sol eliyle bıraktı aldı. Lazareva servisi kullanıyor. Cansu yükseltti. Helena Cazaute seti noktalıyor. Lazareva o da blokla karşılandı. Bir kez daha Uzelas tercih edildi. Arka alanda Cazaut'tan savunma. Vakıfbank için sayı fırsatı. Uçuyor adeta Ofelia Malinov. Uzelas üçlü blok aşamıyor. Kritik sayı Vakıfbank alıyor. İki tarafta gitti geldi. Bank yirmi iki, Zeren Spor yirmi üç. Zehra kullandı servisi. Saliha iyi karşıladı. Lazareva bloktan sekti. Eşitlik fırsatı buluyor Vakıfbank. Cansu Markova fırsatı kaçırmıyor. Önemli oyuncularından biriydi Derya. Boşkoviç kullandı servisi Uzelas'ın üzerine. Ana Lazareva boşluğu çok iyi görüyor. yirmi beş yirmi dört ikinci kez set sayısı. Saliha, Malinov, Uzelac dışarıda mı içeride mi? Önemli oyuncularından biriydi Derya. Boşkoviç kullandı servisi Uzelas'ın üzerine. Ana Lazareva boşluğu çok iyi görüyor. yirmi beş yirmi dört ikinci kez set sayısı. Set için servis Kübra Akman'dan geliyor. Ayça, Cansu, Markova. Bir kez daha öyle. Marina Markova'dan servis. Ana Lazareva karşıladı. Saliha Şahin tespit edilemiyor. Sevan Ljubic için ikinci kez itiraz hakkından haksız ayrıldı. Kenar alındı bu arada Gatina oyunda. Markova biraz zorlandı. Boşkoviç'e doğru yükseltildi. Boşkoviç rakip alana gönderdi. Sayı fırsatı buluyor. Öne geçme fırsatı buluyor. Seren blokla karşılandı. Bir fırsat daha. Bu kez Saliha. Plase karşılanıyor. Helena Cazaute içeride mi dışarıda mı, dışarıda olduğunu belirtiyor Koray Yılmazgil. İşaret geldi. Üçüncü kez set için servis. Zeren Spor'dan. Markova, Cansu, Boşkoviç blokla karşılandı. Set tamamlandı.
Ada Lazareva'nın bu arada düzeltiyorum on ikinci sayısı oldu az önce. Aleksandra Uzelas da on yedi sayıya ulaştı. Malinov servisi kullandı Markova'nın üzerine. Tijana Boskovic blok Ayça. Altıdan Markova eşitliği sağlıyor. Maçın en skorer oyuncusu Marina Markova. Hücumda böylece Chiaka Ogbogu serviste. Uzelas rahat karşıladı. Etkili de hücum geldi Beyza'dan. Ulaşıyor Vakıfbank ve maç sayısı Helena Cazaut'tan geliyor. Şeyma, Eylül, Mihailovic bloğun üzerinden vurdu. Temas olmadığını belirtiyor Koray Yılmazgil. İtiraz gelecek mi Öncan'a bakalım. Görüntülü değerlendirme sisteminin devreye girmesi istendi ama oyuncular sayısı şansı devam ediyor Vakıfbank için. Eylül, Markova, Cansu, Deniz. Arka alanda iyi savunma Gatina'dan ama topu rakip alana geçiyor. Markova noktayı o koyuyor.